Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tahminlerim üzerine çektiğim bu videoda filmde, yani Cille filminde olacak cilleleri sizlere göstermeye çalışacağım. Yani olacak demeyelim, belki olmaz ama benim tahminim böyle. Yani ilk cillemizden başlayalım hemen. Behmut, zaten Behmut kesin olacak yani. Bildiğiniz üzere Bazu'yla Behmut'u geri döndürecek falan filan Kayra. Bu şekilde Behmut bana göre %100 filmde var. %100 yani olmaması imkansız gibi bir şey. İkinci cille ise Buzor arkadaşlar. Buzor'u nasıl tahmin ediyorum hemen açıklayayım. Fragmanın küçük bir yerinde Behmut'la Buzor sanki beraber gibiler, yani onu bir yerlerde görüyoruz. Bir yerden geçiyorlardı. Ben Buzor'un da olacağını tahmin ediyorum. Şimdi başka bir cillemize geçelim. Üçüncü cille ise Akuran arkadaşlar. Akuran'ın olacağı kesin bir bilgi değil ama ben şöyle düşünüyorum. Bildiğiniz üzere Cille'nin ikinci sezonunun son bölümünde Behmut ile Akuran'ın cilleleri kırılmıştı ve kendi dünyalarına gitmişti. Yani o bölümden sonrasını filmde birazcık gösterirler bence. Yani kendi dünyalarından, cillelerin kendi dünyalarından birazcık görüntü gösterilir diye düşünüyorum. Ama Akuran'ın geri getirileceğini sanmıyorum. Çünkü Bazu'yu Behmut için kullanıyor. Yok, yanlış söyledim. Gidecekleri turnuvada kazandıkları cilleyi Behmut için kullanacaklar diye düşünüyorum ben. Yani büyük ihtimal öyle de olacak zaten. Akuran pek %100 değil ama %50 gibi bir tahminim var benim. Yani Akuran olabilir belki. Ve arkadaşlar dördüncü cille ile karşınızdayım. Gelmesi %100 bir ihtimal mi derseniz emin değilim, %80 falan. Çünkü Kayra'ya turnuvayı kazanmaları için Talu'yla Solin de yardımcı olacaktır. Talu'nun cillesi Kuran'dı ikinci sezonda ama o da kırıldığı için Arşimis kullanacaktır. Öyle düşünüyorum. Arşimis de olur diye düşünüyorum ben. Ve arkadaşlar 5. cille yani Susmar. Çünkü Susmar ikinci sezonda onun başına kötü şeyler falan filan gelmedi. Yani cillesi kırılmadı. Yani Susmar yani harikası kullanmazsa Solin zaten büyük ihtimal Susmar'ı kullanır. Yani harikası da kullanabilir. Daha pek emin değilim. Bu kadar Susmar yani.
Altıncı ve son cille Harkaz arkadaşlar. Yani Solin Susmar'ı kullanmazsa Harkas'ı kullanır. Yani %50'lik bir oranı var. Ya Susmar ya Harkas. Ya bu da son cilleydi arkadaşlar ama yani daha olacak bir sürü cille var. Yani ben göstermedim. Ben en çok bilinen cilleleri falan gösterdim. Sevilenleri falan gösterdim en çok. Daha peki ne olabilir? Mesela Bedlika olur. Kapkaba falan olur. Öyle cilleler falan olur büyük ihtimal. Hatar olur. Akper falan da olur. Resmen falan yardıma gelir diye düşünüyorum ben. İşte ama onları şu anlık göstermedim. Çünkü video çok uzun olacak o zaman da. Kısa tutmaya çalıştım videoyu. En çok sevilen ve bilinen cilleleri göstermeye çalıştım. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.